Gitmeyeceğim. O dört duvar arasında karışık sorularla kafamı yormayacağım. Çantamı saklamalıyım. Şimdi bir arkadaş bulursam da gel keyfimden. İşte kuş kardeş de geliyor.
Cik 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 cik. Cik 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 cik.
Merhaba kuş kardeş. Ben bugün okula gitmedim. Gel seninle akşama kadar oynayalım.
Cik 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 cik. Sen beni ne sandın?
Daha yüksek.
Benim de bana göre işlerim var. Şu görmüş olduğun çayırlardan yavrularıma çekirge bulup götürmeliyim. Sen kendine başka arkadaş bul. Cik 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 cik. Cik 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 cik.
Gidersen git. İşte kelebek kardeş de geliyor.
Benim adım kelebektir. İşim gücüm eğlenmektir. Benim adım kelebektir. İşim gücüm eğlenmektir.
Merhaba kelebek kardeş. Ben bugün okula gitmedim. Gel seninle akşama kadar oynayalım.
Sen beni ne sandın? Benim de bana göre işlerim var. Şu kısacık ömrümde ne kadar çiçeğe konsam azdır. Sen kendine başka arkadaş bul. Benim adım kelebektir. İşim gücüm eğlenmektir. Benim adım kelebektir. İşim gücüm eğlenmektir.
Gidersen git. İşte karga kardeş de geliyor.
Gak, gak.
Merhaba karga kardeş. Ben bugün okula gitmedim. Gel seninle akşama kadar oynayalım.
Sen beni ne sandın? Benim de bana göre işlerim var. Sen kendine başka arkadaş bul. Gak, gak.
Gidersen git. İşte kedi kardeş de geliyor.
Miyav, miyav, miyav.
Merhaba kedi kardeş. Ben bugün okula gitmedim. Gel seninle akşama kadar oynayalım.
Sen beni ne sandın? Benim de bana göre işlerim var. Sen kendine başka arkadaş bul. Miyav, miyav, miyav.
Gidersen git. İşte arı kardeş de geliyor. Merhaba arı kardeş. Ben bugün okula gitmedim. Gel seninle akşama kadar oynayalım.
Sen beni ne sandın? Benim de bana göre işlerim var. Şu görmüş olduğun çiçeklerden kovanıma bal arısı götürmem lazım.
Gidersen git. İşte leylek kardeş de geliyor.
Lak, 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 lak.
Merhaba leylek kardeş. Ben bugün okula gitmedim. Gel seninle akşama kadar oynayalım.
Bana bak lak, kafadan çatlak. Şu görmüş olduğun çayırlardan
Kurbağa bulup yavrularıma götürmeliyim. Hem senin bu saatte okulda olman gerekmiyor muydu? Lak, lak, kafadan çatlak, lak.
Leylek haklı.
Evet.
Yazıklar olsun bana. Yazıklar olsun bana. Kuşun, kelebeğin, kartalın, kedinin, arının, leyleğin hepsinin bir işi var. Benim işim de okula gitmek. Çantamı bulmalıyım. Okuluma yetişmeliyim.
Evet, güzel bir alkış.